Senelerce biz doğru ekonomi politikalarıyla enflasyonu tek haneye indirmiştik. Kuru da belli bir seviyede tutmayı başarmıştık. Taraflı Cumhurbaşkanı ve akraba bakan el ele verdiği anda bir anda ilk bir ayda zaten o ilk kur krizini yaşadı Türkiye. İlk dalga o zaman geldi. İşte dört ellilerden beş doksanlara ilk o zaman sıçradı. Çünkü kayıtları hatırlatmadıkça unutabiliyoruz. Onun için ben bunu tekrar ediyorum. Ama değerli arkadaşlar bakın bir püf noktası daha var. O tarihlerde ne oluyor? Artık dokuz Mart seçimleri geliyor. Yani dokuz Mart iki bin on dokuzdaki yerel seçimler geliyor. Kabine kurulmuş. Bir anda kur fırlamış çünkü saçmalamaya başlıyorlar. Akıl dışı, bilim dışı şeyler söylüyorlar, yapıyorlar. Ama bir yandan da otuz Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. Tam bu esnada iki bin on dokuzun başında akıllarına Merkez Bankası'nın rezervleri geliyor. O yüz otuz milyar dolar var ya cayır cayır yakılan, satılan. Onun yakılmaya başlandığı tarih bir Ocak iki bin on dokuz. Yani yerel seçimlerden tam üç ay önce diyorlar ya kur patladı gidiyor. Bir yandan vatandaşa çağrı yapıyor dolarını bozdur bozdur diye, işte vatandaşın dolarını bozduracak da kur düşecek falan hesabı. Ama bir yandan da seçim yaklaşıyor. İşte o seçimlerden üç ay önce şimdiye kadar görülmemiş bir şekilde gizli saklı arka kapıdan Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini cayır cayır satmaya başlıyorlar ve gizli yapıyorlar. Bizim senelerce bu milletin helal lokmalarından, vergilerinden biriktirdiğimiz o döviz rezervleri işte cayır cayır satılıyor. Arka kapıdan satılıyor bakın, arka kapıdan. Gizli kapaklı yollardan satıyorlar. Niye? Çünkü seçim öncesi oyun şu. Bak biz ekonomiyi o kadar düzgün yönetiyoruz ki. Kur belli bir noktada duruyor ve seçime de gidiyoruz. Her şey kontrolümüzde. Sırf bu havayı oluşturmak için. iki bin ikiden iki bin on beşe kadar. Yani bizlerin hükümette olduğu dönemde Merkez Bankası'nın toplam döviz satışı, müdahaleyle döviz satışı sekiz milyar dolardır. sekiz milyar dolar. on üç yılın toplamında sekiz milyar dolar. Ve bunun hepsi şeffaftır. Merkez Bankası döviz sattığı anda ilan eder. Ben bugün şu kadar döviz sattım diye. Açın bakın web sitesinde hala onlar durur. Açık, şeffaf ve Merkez Bankası kendisi yapar. Bunlar ne yapıyor? Başlıyorlar bir Ocak iki bin on dokuzda yerel seçimlerden üç ay önce gizli kapaklı şekilde döviz satmaya.
Yerel seçimler uğruna bu ülkenin arın teriyle birikmiş milyarlarca doları hiç edilmeye başlanıyor. Bir de utanmadan meydanlara çıkıp milletle alay ediyorlardı ya o tarihlerde, bakın. Onu da bir izleyelim. Tarihe özellikle dikkatinizi çekiyorum. on dokuz Mart iki bin on dokuz. Görelim.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da, bir füze yağsa da, şu olsa da, bu olsa da, bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Bakın. Bakın arkadaşlar, burada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu videonun son karesini arkadaşlar bir daha bir düşürelim ya. Videonun son karesi. Son karesini bir daha düşürelim çünkü orada dikkatinizi çekmek istediğimiz bir nokta var. Bakın. Dolar kuru o gün beş kırk yedi. Şimdi ne yapıyor? Bir önceki Ağustos ayında dolar altı küsur olduğunda Cumhurbaşkanı ne diyor? Halka dövizini satın diyor. E vatandaş tabii seni dinleyecek değil yani. Satmıyor. Ne yapıyorlar? bir Ocak iki bin on dokuzda arka kapıdan cayır cayır döviz satmaya başlıyorlar. Milyarlarca dolar. Ama onu açıklamıyorlar. Ve dolar altı buçuklardan düşünce beş kırk yediye çıkıyor, övünüyor. Bak diyor ne güzel düşürdük doları. Ya dolar beş kırk yediye düştü diye övünüyorsun da arka kapıdan Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini cayır cayır sattığını niye açıklamıyorsun ya? Bu dürüstlük mü, ben soruyorum şimdi. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı bilmiyor mu acaba? Bilmiyor mu? Çağırıp sormuyor mu? Ya oğlum ne yapıyorsun sen demiyor mu? on üç yılda sekiz milyar doları satan bu devlet her gün açık açık ortaya koymuş. Bugün üç milyon dolar sattım, bugün on milyon dolar sattım diye. Açık, şeffaf, doğru hesaptan kaçar mı ya? Devlet yönetiyorsunuz, devlet. Kimsenin kendi mülkü değil. Kimsenin babasından da miras kalmamış. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı bu döviz rezervleri. Olur mu böyle bir şey? Ya on üç yılda sekiz milyar dolar Merkez Bankası satarken açık şeffaf yapmış da sen niye gizli kapaklı bu ülkenin rezervini satıyorsun oğlum diye niye sormuyor ya? Haber olmadan böyle bir şey yapılması mümkün mü soruyorum size. Mümkün mü? Bakın o gün bugündür soruyoruz bu yüz otuz milyar dolar nerede diyoruz, hala çıkıp cevap veremiyor, biliyor musunuz? Önce ne yaptılar? Dediler yok öyle bir şey yok dediler. Sonra döndü dolaştı. E dedi pandemiyle mücadele ediyoruz dedi bak. Hatırlıyorsunuz onları. Belki onların da videolarını bulup sonra bir göstermek lazım. Pandemi için gerekiyordu dedi.
Ya bu ülkenin pandemiye bir Mart iki bin yirmide girdiğini bilmiyor mu insanlar? Tarih bir Ocak iki bin on dokuz. Döviz rezervini siz satmaya bir Ocak iki bin on dokuzda başladınız. Pandemi tam on beş ay sonra başladı ya. Kim kimi kandırıyor? Bilmiyor muyuz? Halkı bilmiyor mu zannediyor bunlar? Ne oldu? İşte bunları yaşadık ettik. Kaldırabilirsiniz. Bunun işi bitti. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Döndü dolaştı. Dün bugün işte dolar on bir liraya geçti. Ya bir Amerikan doları on bir Türk lirasını geçti ya. Tarihin en değersiz noktasını biliyor musunuz? Milli paramız, yerli paramız tarihin en değersiz noktasında. Kendileri diyordu. Para milletin itibarıdır. Paranın değeri itibardır. Paranın itibarı milletin itibarıdır diyorlardı. Kendileri diyorlar. Ne oldu? Paramızı da itibarımızı da beş paralık ettiler. Ve zannediyorlar ki bu akraba bakanı ortadan kaybettiğimizde olanlar unutulacak zannediyorlar. Biz unutmayacağız ve unutturmayacağız. Sık sık hatırlatacağız. Akraba bakanı ortadan kaybettiler ama akıl dışı, bilim dışı, kıymeti kendinden menkul ekonomi teorilerini hala uyguluyorlar. İktidar tarafında önce hukuk, önce adalet diyen artık hiç kimse kalmadı. Kurallar önemli, kurumların bağımsızlığı önemli diyen birisi yok. Biri de demiyor ki ülkenin iç güvenliğinden sorumlu bakanı artık şu sağa solu tehdit etmeyi bıraksın ya demiyor kimse. Bir de çıkıp demiyor ki şu küçük ortak cezaevinden çıkan mafya liderini makamında ağırlamaktan vazgeçsin artık demiyor. Sen hukuku yok et. Ülkenin, iktidarın rotasını yirmi sekiz Şubatçı Perinçek gibi adamlar çizsin. Mafya çete liderleri siyaseti dizayn etsin. Ondan sonra da git sağda solda düşman ara. Olur mu öyle bir şey? Olan değerli arkadaşlarım, olan bu milletin insanlarına oluyor. Olan bize oluyor, bize, hepimize oluyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Biz ekonomi yönetiminden ayrıldığımızda bakın ayçiçek yağının litresi yedi liraydı. Şimdi geldi yirmi liraya dayandı. Daha dün İskilip'te bir emekli vatandaşımız geldi. Dedi ki ya bizim halimiz ne olacak dedi. Ben dedi bin sekiz yüz lira emekli maaşı alıyorum.
Bir ayçiçek yağı dedi. Çıktı on sekiz liradan yetmiş liraya, yetmiş beş liraya, seksen liraya dedi. Bizim halimiz ne olacak dedi. Benim, benim başka, o demek ki son alışverişi o fiyattan yapmış. Anlık değişiyor ya artık fiyatlar. Evine son aldığı ha, yirmi gün önceki fiyattır o. Ben dediğini aynen aktarıyorum. Bizim halimiz ne olacak dedi ve gözleri yaşardı. Yıllarca çalışmış. Sigorta primini yatırmış. Emekli olmuş değil mi? Artık hayatının şöyle rahat bir dönemi olması lazım. Gerçekten içimiz parçalanıyor ya. Marketlerde sütün litresi iki lira seksen kuruştu. Şimdi geldi yedi liraya. Bugün belki daha da artmış olabilir. Kaç oldu bilmiyorum. Sekiz buçuk bak. Zaten bir haftadır alışverişe gitmiyorsanız fiyatları kaçırıyorsunuz artık. Etiket dayanmıyor. Esnaf diyor ki tırnaklarımız yara oldu diyor. Eski etiketi kazayıp yenisini yapıştırmaktan diyor tırnaklarımız yara oldu diyor. Bebek mamasının fiyatları ortada. O da var. Etiket de koymuyorlar. O da var. Çünkü koyuyor bir de utanıyor da yani. O yüksek fiyatı, pahalı fiyatı yazmaktan utanıyor esnaf. Sorarsa söyleyeyim bari diyor. O da var. Yani esnafın vatandaşa etiket yazmaya yüzü yok. Bu hale getirdiler milleti yani. Bebek maması altmış küsürlerden aldı başını yüz elli liraya, iki yüz liraya. Bunlar çok temel ihtiyaçlar bakın, çok. Fiyatlar gerçekten cep yakıyor, can yakıyor. Biz geleceğim, geleceğim. Gübreye de geleceğim. Farkındayız. Farkındayız. on kilo, on kilo gübre eken iki litreye, iki, iki kiloya düşürdü. Geçen sene on kilo kullanan bu sene iki kilo kullanıyor. Geçen sene yüz kilo kullanan bu sene yirmi kiloyla ekim yapmaya çalışıyor. Hepsinin farkındayız. Bakın, peki bizim çiftçimiz ne yapıyor? Bizim çiftçimiz Avrupa'nın tarımdan en çok üretim yapabilecek ülkesi. Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip ülkesi burası ya. En büyük toprakları bizde Avrupa'nın. Geniş arazilerimiz var. Fakat üretemiyoruz. Gittikçe ithalata bağlı hale geliyoruz. Çiftçimiz diyor ki ben ürettikçe zarar ediyorum diyor. Ne kadar çok üretirsem o kadar çok zarar ediyorum diyor. El yüzüne bakabilmek için ben buna devam ediyorum diyor. Yoksa zarar ediyorum diyor. Ve gübrede zorluk çekiyor çiftçimiz, biliyoruz. İlaç fiyatları aldı başını gitti. Mazot fiyatları aldı başını gitti. Eğer elektrikle, pompajla suluyorsa elektrik fiyatlarına güç kuvvet yetmiyor. Tarım Kredi Kooperatifi de ne yapıyor? Çiftçiye destek olmak için, değil mi? Tarım kredinin amacı ne? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Biz gençlerimizle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Şimdi tarım kredi ne yapıyor? Çiftçiye destek olması gereken tarım kredi gidip marketçiliğe soyunuyor ya. Kimin talimatıyla? Yine Cumhurbaşkanı talimatıyla. Aklına göre ne yapıyor? Ya diyor bu piyasada fiyatlar yüksek diyor. Ben de kendim diyor. Açarım marketi diyor. İndiririm fiyatları diyor. Sonra ne oluyor? Daha ucuz mu? Değil. Bir de üstelik gidiyorsun bir paketten fazla alamazsın diyor. Aynı o yokluk günleri var ya, yokluk. Kuyruk günleri var ya, aynı o. Ben çocukluğumda yaşadım. Giderdin zeytinyağı alacaksan bir teneke alabilirsin. İkinci teneke yok, alamazsın derlerdi. Kuyrukta beklerdin. Bunları yaşadık. Aynı o yokluk günlerine döndürüyorlar memleketi. Gerçekten değerli arkadaşlar, bunun adını koymak lazım. Bunun adı cehalet. İnanın bilmiyorlar ya. Bilmiyorlar. Bilenlerle de çalışmıyorlar. Sorunu çözmek yerine sürekli şov. Sürekli şov. İşte bütün bu konuştuklarımız Sayın Erdoğan'ın yazdığı ekonomi kitabı. Oturup tek başına, tek yetki kendindeyken yazdığı kitap bu. Yazdığı kitapta yokluk var, yoksulluk var. Üç Y ile, yani yoksullukla, yasaklarla ve yolsuzlukla mücadele diye yola çıktıktan sonra şu anda üç Y'nin adresi olmuş bir iktidar var karşımızda. Ve kitap da bundan ibaret, inanın. Bakın, şurada bir, bir grafik var arkadaşlar. Onu bir hemen şey yapalım. Bakın bu grafik ne gösteriyor biliyor musunuz? Partili, taraflı Cumhurbaşkanı görevine başlıyor. Üç buçuk sene önce. Tarih dokuz Temmuz iki bin on sekiz. Dolar kuru dört elli üç. Şu grafiğin en dibindeki dört elli üç. Bugün her an değişiyor ama saat iki buçukta kongreye hemen gelmeden önce baktığımızda on bir lira on iki kuruştu. Benim tavsiyem şu: Sayın Erdoğan o yazdığı ekonomi kitabının kapağına bu grafiği koyabilir. Bu grafik özetliyor hepsini. Tam yetkiyle, ta, tek imzayla, bütün yetkiyi üzerime topladım. Aklıma gelen her şeyi yapabileceğim şekilde yetkiyi aldım ve ekonominin kitabını yazdım. Kapağı da budur diye koyabilir. Değerli arkadaşlar, evet gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. Ama biz nasıl yürüyeceğimizi çok iyi biliyoruz. Yola çıktığımız, Deva Partisi'ni kurduğumuz dokuz Mart iki bin yirmi günü bir söz vermiştik. Demiştik ki biz böyle alışılmış sıradan muhalefet partileri gibi olmayacağız. Onlar da çok gördü bu millet. Çok gördü. Biz her an iktidardaymışız gibi çözüm çalışacağız dedik.
Sadece yanlışlara işaret etmeyeceğiz. Sadece eksikleri söylemeyeceğiz. Çözüm üreteceğiz. Tavsiyelerde bulacağız, önerilerde bulunacağız. Ve işte bunların hepsini yapıyoruz şu anda. Planlarımızı hazırlıyoruz, açıklıyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü göreve geldiğimiz gün ilk an hemen kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız. İlk gün ne yapacağımızın şu anda hazırlığını yapıyoruz. İlk doksan günde neler yapacağımızın hazırlığını yapıyoruz, açıklıyoruz. İlk üç yüz altmış gün, ilk bir yıl neler yapacağımızı hazırlıyoruz, açıklıyoruz. Neler yapacağımızın hepsinin bütçesini hesap ediyoruz. Hepsini takvime bağlıyoruz. Söz uçuyor ama yazı kalıyor. Yapacağımız her şeyi yazılı taahhüt ediyoruz. Yazılı. Şunu yapacağız diyorsak bilin ki onun bütçesi hesap edilmiştir. Şunu yapacağız diyorsak bilin ki mutlaka onun takvimi tarihi de açıklanmıştır. Çünkü kaybedecek bir günümüz yok. Çünkü bizim Türkiye olarak boşa geçirecek bir dakikamız bile yok. Bunu görüyoruz. Paramız an be an değer kaybediyor. Her dakika fakirleşiyoruz. Bunu da çok iyi biliyoruz. Önce hukuku tesis edeceğiz. Değerli arkadaşlar bakın. Ekonomiyi düzeltmenin yolu hukuktan geçer. Hukuk yoksa, adalet yoksa ekonomi düzelmez. Ne yapsalar nafile. Mümkün değil. Önce hukuk, önce adalet. Ardından yatırımlarla, yeni iş alanlarıyla zenginleşeceğiz. Çiftçilerimizin, üreticilerimizin üzerindeki borç yükünün de farkındayız, biliyoruz. Bu nedenle borçları en az iki yıl faizsiz olarak erteleyeceğiz. Şöyle herkes bir nefes alsın ya. İki yıl ödemesiz, sıfır faiz, uzun zamana yayacağız borçları. Ama çiftçimiz işini çevirebilsin diye de yeni krediyi mutlaka Ziraat Bankası üzerinden sağlayacağız. Uygun şartlı yeni kredi. Ki eski borcu bir kafaya takmasın kimse. Yeni işini yapmaya çalışabilsin. Çiftçinin toprağına, traktörüne haciz gelmeyecek. Ben on bir yıl Ziraat Bankası'ndan sorumluydum. on bir yıl. Bir tek çiftçimizin bir tek traktörüne haciz konmadı ya. Böyle bir şey yok. Buna başladılar. Tarla hacizine başladılar, traktör hacizine başladılar. Böyle bir şey yok. Derhal kalkacak onlar. Çiftçimiz şöyle bir rahat nefes alsın. Çiftçimizin içine düştüğü bu zor durum kendi suçu değil ya. Hükümetin suçu. Yanlış kararların sonucu bu. Gübrenin fiyatı ikiye, üçe, dörde katladıysa gübrenin fiyatını çiftçi mi belirliyor? Biraz fiyatlar yükseldi diye sen ithalat kapısını açıp da ithalat yoluyla iç fiyatları baskılıyorsan bunu çiftçi mi yapıyor?
Çiftçimizin burada bir suçu yok, kabahati yok. Geldiğimiz nokta tamamen kötü yönetimin sonucu. Biz ne yapacağız? Çiftçimizin kullandığı mazotun Ö T V'sini aynen çiftçimize iade edeceğiz. Hepsinin bütçesini hesap ettik. Çiftçimizin kullandığı gübrenin maliyetinin tam yarısını, yüzde ellisini biz devlet olarak karşılayacağız. Tüm sulama projelerinin ilk beş yıl içerisinde tamamlayacağız. Ne var ne yoksa barajlar, isale hatları, kapalı sistem, damlama, sulama sistemler ne varsa, İnanın Türkiye'deki bütün sulama projelerini toplayın, bir tane Kanal İstanbul parası yetmiyor ya. İnadına yapacağım diyor Kanal İstanbul'u, değil mi? İnadına yapacağım. Niye? Rant var orada, rant. Onun peşinde. Halbuki biz diyoruz ki ya kanal deyince, su deyince hemen aklın İstanbul'a gitmesin. Koskoca bir Türkiye var. Bir Yozgat var, bir Akdağ Madeni var. Ama kafa orada. beş yüz bin kişilik yeni şehir yapacağım diyor. Ha, on altı milyonluk İstanbul küçük geliyor ya. Daha da çok adam yiyecekler yani. Hepsini hesap ettik. Bütün sulama projelerinin tamamı bir Kanal İstanbul parası yapmıyor. Biraz öteleyin ya, aceleniz ne? Şu anda Türkiye'de tarım alarm sinyalleri veriyor. Üretim azalıyor, ithalat çoğalıyor. Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip ülkesi A'dan Z'ye her türlü tarım ürünü ithal eder hale geldi ya. Yazık günah. Evet, bakın biz yem biliyoruz maliyetleri, yüzde elliye varan yem desteği sağlayacağız. Elektrikte, tarımda kullanılan elektrikte özel düşük tarife uygulayacağız. Ama en önemlisi demokrasiyle, hukuk bazlı yönetimle, işini bilen ehil ve çalışkan kadroların iş başına gelmesiyle biz ekonomiyi toparlayacağız. Kilit orada. Üst düzey bürokrasi kadrolarının ve üst düzey siyaset kadrolarının hem dürüst hem de işi bilen insanlar olması lazım. Bu iki vasıf bir kişide toplanacak. Üst düzeye görevlendirdiğiniz herkes tek tek hem dürüst olacak hem de işini bilecek. Dürüst ama işi bilmiyor. Yapamaz. İşi biliyor ama dürüst değil. Ha, o tiplerden de uzak duracaksın ha. Nereden çarptığı belli olmaz. Dolayısıyla dürüst olacak ve işini bilecek. Kadroyu öyle kuracaksın. Başka düzelmez, mümkün değil. Ağızlarıyla kuş tutsalar düzeltemezler bu ekonomiyi de başka alanlarda yapamazlar. Ülkemiz yatırımcıların koşarak geleceği bir yer olur inşallah. Çok hızlı olur. Bunu yaşadık, gördük.
Daha evvel yaptık, yine yaparız. Bu ülke iki bin bir iki bin iki krizinin dibindeyken çok şükür çektik çıkarttık. Yaptık bunu. iki bin sekiz iki bin dokuzda bütün dünya krizle boğuşurken, yanımızdaki Yunanistan iflas etmişken, İtalya, İspanya, Portekiz, İrlanda tamamı borçlarla boğuşurken biz hamdolsun ülkemizin ekonomisini hızlı bir şekilde yoluna soktuk, yaptık. Paramıza, milli paramıza, yerli paramıza iadeye itibar yapacağız. Paramız yeniden itibar kazanacak. Faizler düşecek. Ama nasıl düşecek? Güvenle düşecek. Talimatla faiz düşmez arkadaşlar. Bunu anlamadı. Anlamıyor. Bilmiyor. Ama bilmediğini de bilmiyor. Zannediyor ki ben Merkez Bankası'na döneyim, talimat vereyim, indir faizi, faiz düşecek. Merkez Bankası faizi, faizlerden sadece bir tanesi ya. Hazinenin borçlanma faizi var. Ne oldu? Merkez Bankası'nın faizini üç puan düşürdüler. Hazinenin borçlanma faizi üç puan arttı. Ne anladık? Aynı süre içerisinde şu anda Türkiye Cumhuriyet Hazinesi daha fazla faiz öder hale geldi. Faizler doğru politikalarla düşer. Güvenle düşer. Ve bu enflasyonu da hayat pahalılığını da defterden sileceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, deva ekonomisiyle güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir büyümeyle topyekün zenginleşeceğiz. Bunlar etrafında üç beş zengini görünce işleri iyi zannediyor. Bizim zenginlikten anladığımız topyekün zenginleşme. Gençlerin kaçmak değil, yaşamak istediği bir Türkiye için çalışacağız. Çünkü Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için, adalet için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız. Ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yararlarını saracağız.